Bırak, artık yüzlerine, sözlerine dahi bakma, yüzüne ve sözüne bakmayanların. Foton haklıdır. Atom, elektron, nötron, proton, pozitron, kuark, kuant ve gluon haklı. Hak haklıdır, gerisi haksız. Artık bakma yüzlerine. Zulümlerine sabret cinnin ve insin. Aklını, hafızanı, algını, iradeni, canını, her şeyini alsalar da sabret. Sabret akraba canilerine, seksen beş milyon katile, iki milyar ümmetin cinayetlerine, İsevi, Musevi, yerel, küresel, cinni ve canilerin zulmüne sabret. Helaktan başka bir şey kalmadı nihayet kendilerine. Sonsuzca lanet ve helaklar olsun elan hepsine. Bir tek gözde bütün hayatı ve bütün kainatı gördüm. Lakin bütün gözlerden ve bütün kainattan görülmedim. Şeytanın Müslümanlığı. Şeytan Adem Aleyhisselam'dan daha Müslümandır. Allah Teala'nın halifesi iken Adem Aleyhisselam, Şeytan aleyhilane Adem Aleyhisselam'dan daha Müslümandır. Şeytan ve ehlinin, insan şeytanlarının, ahlaksızların, kafirlerin, müşriklerin ve cahillerin ahlakı hep aynıdır. Onlar bizden daha Müslüman ve daha üstün oldukları zannını güderler daima. Allah Teala en kolay yerinden avlamıştır herkesi. Hakkı söylemek ile ehli hak olmak. Herkes hakkı söyleyebilir, anlatabilir. Şeytan bile hakkı söyleyebilir ve anlatabilir. Çünkü haktan başka anlatacak bir şey yok. Ancak hakkı anlatmak veya söylemek ile hakkın bizzat tarafı olmak, ehli hak olmak başka şeylerdir. Evsafta olmak ile dilde olmak hiç aynı olur mu? Hak ve hakikati söylemek şüphesiz değerlidir ama yetmez. Bizatihi olmak lazım. Ehli hak olmak lazım. Hakta ısrar ve sebat etmek lazım. Yoksa sadece hakkı söyleyip geçmek kurtarmaz hiç kimseyi.